Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Çakır. Bu videomda yine C programlama diline ait örnekler yapmaya devam edeceğiz. Ee, bu videomda part beşte yaptığım örneklerin tam tersi örnekleri yapacağım. Şöyle ki part beşte mesela birden yüze kadar tüm sayıları her sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdırmıştık. Bugün de yüzden bire kadar tüm sayıları her sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdırmak şeklinde yapacağım bu örnekleri. Şunu öncelikle bir küçülteyim yukarı koyabilmek için. Kod bloksumuzu açtık. Hemen yeni bir boş dosya oluşturdum. Hemen bunu kaydedeyim. Örnek on diyelim adına. Hemen kütüphanelerimi ekliyorum arkadaşlar. Ve conio nokta h'ı da ekleyelim. Daha sonrasında main fonksiyonumu yazıyorum. Şimdi yüzden bire kadar tüm sayıları her sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdıracağız demiştik. Bunun için öncelikle bir e, değişkene ihtiyacımız var. For e, döngüsünde kullanabilmemiz için. Bunu her seferinde i diyorum. Bu sefer değişiklik olsun. A diyeyim arkadaşlar. E, şimdi for döngümüzü yazıyorum. Bu sefer A ilk değeri, başlangıç değeri yüz olacak. Ve A büyük eşitse birden A'yı birer birer eksilteceğiz arkadaşlar. Şimdi küme parantezlerimi açtım. Ee, burada bizden sayıları yan yana yazdırmamız isteniyor. Şimdi printf yapayım. Ee, yüzde de e, şurada bir boşluk vereyim arkadaşlar ve değişkenimi yazıyorum. Ee, dedi, e, önceki videolarda da dile getirmiştim. Şimdi yine dile getireyim. Şu printf fonksiyonun içinde, tırnağın içinde yazdığımız her şey e, nasıl yazdıysak o şekilde çıktısı alınır. Mesela yüzde d a yazdım. Burada e, bizim sayımızı yazacak. Mesela diyelim e, sayımız yüz. Bu yüzü e, normal şekilde yazacak. Fakat ben buraya bir boşluk koyduğumda yüz yazacak, boşluk bırakacak. doksan dokuz, boşluk, doksan sekiz o şekilde yazacak. Yani e, tırnak işaretlerinin arasında e, kullandığımız her şey e, bize çıktı olarak gönderiliyor arkadaşlar. Kullandığımız şekilde gönderiliyor. E, yan yana yazdırın dediği için bir boşluk bırakayım ben. E, iyice bitişik yazmasın. E, değişkenimin adını yazdım. Şimdi isterseniz bunu çalıştıralım. E, çalıştırıyorum.
Şu geç komutunu da yazayım. Kötü bir görüntü olmasın. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi yüzde D şeklinde yazdığım için yüz, doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi birer boşluk bırakarak yazdım. Fakat e, örnekte bizden, bizden istenen her sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdırmamız. Onun için de buraya yüzde D değil de yüzde dört D yazıyoruz. Yani e, kaç basamak yer e, ayıracağını belirterek yazıyoruz. Şuradaki boşluğu da yazmamıza gerek yok artık. Çünkü her sayı için dörder basamak e, yer ayıracağı için yan yana yazmayacaktır. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz üzere yüzden başlayıp yan yana e, birer birer azaltarak sayılarımızı e, yazmış olduk. Ve dörder basamak ayırdık her sayı için. Önceki videolarda da dile, dile getirmiştim. Şimdi yine söyleyeyim. Bu yüzde D'nin önüne, yani D'nin önüne şu yazdığımız dört bizim sayımız için kaç karakter ayıracağımızı belirtiyor arkadaşlar. yüzde dört D yaptığımız için de her sayı için dört basamak yer kaplıyor. Şimdi isterseniz hemen on birinci örneğimize geçelim. on birinci örneğimizde hemen yeni bir dosya oluşturayım. Hemen bunu kaydedelim. Örnek on bir yazalım. Hızlı bir şekilde kütüphanelerimi ekleyeyim. Pardon. Bir main fonksiyonumu ekliyorum. Şimdi bizden, bizden istenen neymiş? yüzden bire kadar tüm sayıları sol tarafı sıfır dolu dört basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdırın demişler. Ee, bu örneği yapacağız yani. Şimdi bir önceki örneğimizde zaten dörder basamak yer ayırma işlemini gerçekleştirmiştik. Burada ise e, farklı olarak başına e, sıfır eklem, eklenmesini istiyor arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Yine bir e, i değişkeni tanımlayayım. For i eşittir yüz, i büyük eşitse bire, i'yi bir azalt diyorum. Hemen printf fonksiyonumu yazdım. Yüzde, şimdi önceki örneğimizde ne yapmıştık? Yüzde dört D yazmıştık. Ve şuraya değişkenimizi yazdığımız zaman yüzden bire kadar olan tüm sayıları her bir sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde yazdırmıştık. Fakat burada bizden artı olarak sol tarafı, yani e, ön tarafı sıfırla dolu olması isteniyor. Onun için de şu yüzde dört D'nin önüne Yani dört D'nin önüne bir sıfır eklediğim zaman e, bizden isteneni gerçekleştirmiş olacağız. Şuraya her zaman olduğu gibi geç fonksiyonumuzu ekleyelim ve çalıştıralım. Bakın şu şekilde yazdırmış oldu. Fakat e, şöyle bir sorun var. Şöyle bir ters slash t yapayım. E, bakalım ne şekilde yazdıracak. Bakın istediğimizi gerçekleştirmiş olduk. E, şu ters slash t de e, önceden dediğim gibi bir tab mesafesi kadar aralarında boşluk bırakıyor arkadaşlar. E, biz de yan yana yazdırmamız istenmiş zaten. Bakın görmüş olduğunuz üzere önüne sıfır ekleyerek sıfırla doldurarak ön tarafını bize sayılarımızı yazdırmış olduk. Şimdi on ikinci örneğimize geçelim. Bugün yine e, bu videomda yine beş adet örnek yapacağım. Çünkü bunları daha önceden e, yapmış olduğum için beşer beşer yapıyorum. Daha önceki videolarımda yapmıştım. Fakat bunların şimdi ters şekillerini yapıyoruz. E, include stdio nokta h. Bunları kopyala yapıştır yapmayıp tekrar tekrar yazarsanız arkadaşlar belli bir süre sonra elleriniz zaten alışmış oluyor ve, ve daha kolay şekilde hem daha iyi öğrenmiş ve daha hızlı bir şekilde yazar hale geliyorsunuz. O yüzden sürekli baştan yazıyorum kodları. Şimdi soru örneğimiz nedir? yirmiden başlayarak bire kadar tüm sayıları alt alta yazdırın denmiş bize. Öncelikle her zaman olduğu gibi for döngümüzde kullanacağımız üzere bir değişken tanımlıyoruz. Bu değişkenin veri tipi integer oluyor. Daha sonrasında for döngümüzü yazalım. yirmiden başlayarak bire kadar diyor. O yüzden başlangıç değerimizi yirmi, bitiş değerimizi bir olarak veriyoruz ve birer birer eksiltiyoruz. Tüm sayıları yazdırmamız isteniyor. O yüzden belli bir format falan istemediği için şöyle yüzde D yapıyorum ve alt alta yazdırmamız istendiği için ters slash n yapıyorum ve değişkenimi yazıyorum. Ee, şuraya hemen şunu da ekleyelim. Bakalım düzgün şekilde çalışacak mı? Görmüş olduğumuz üzere yirmiden başlayarak bire kadar tüm sayıları alt alta yazdırmış olduk arkadaşlar.
Şimdi on üçe bakalım. Örnek on üç. Yine aynı döngüyü kullanacağız. Bir değişken tanımladık. Bir for döngümüz var. Şimdi yirmiden baş, başlayarak bire kadar olan sayıları sıfır beşer azaltarak alt alta yazdırın. Şimdi burada ben veri tipimi integer olarak tanımladım. Fakat bu kodum düzgün çalışmayacak ve programım muhtemelen çökecektir. Çünkü bizden, bizden istenen bu sayıları sıfır nokta beşer azaltarak alt alta yazdırmamız. Bu örneği önceki videolarımda ters şeklini yaparken orada da bahsetmiştim bu olaydan. Hemen bunu bu yüzden float veri tipinde yapıyorum. Float veri tipi bildiğiniz üzere virgüllü sayıları yazdırmak için kullanılıyor arkadaşlar. E, float yaptım ve bizden istenen birer birer eksilmesi değil. Onu da değiştiriyorum. I eksi eşittir sıfır nokta beş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi printf ile float olduğu için yüzde d yapmıyorum. Yüzde d çünkü integer'a karşılık geliyor, geliyor arkadaşlar. O yüzden yüzde f yapıyorum ve değişkenimin adını yazıyorum. Şuraya bir geç koyalım öncelikle. Ve alt alta yazdırmamız istendiği için ters slash n yapıyorum arkadaşlar yüzde f'nin yanına. Bakalım düzgün çalışacak mı? Bakın şimdi şöyle bir şey oldu. Nasıl bir şey oldu? Ee, biz direkt e, float yaptık ve bir biçimlendirme yapmadık programın çıktısında. Bir biçimlendirme e, yapmadığımız için, biçimlendirme özelliği eklemediğimiz için float'a bunu e, arkasına altı tane sıfır koyarak yazdı. Yani varsayılan olarak yazdı. Fakat bizden çıktısını e, Çıktısı e, olması istenen yirmi, on dokuz buçuk, on sekiz. Yani e, sıfırları yazmayacak bize arkadaşlar. E, şuradan bakıyorum on dokuz buçuk. Bize nokta ile beraber kaç tane karakter ayıracak arkadaşlar? dört tane karakter ayıracak. Float'larda şöyle bir durum vardı. İlk başta kaç karakter ayırmak istiyorsak nokta ile beraber onu yazıyorduk. Daha sonrasında noktadan sonra kaç karakter gelmesini istiyorsak nokta koyup onu yazıyorduk arkadaşlar. Bizim e, on dokuz buçuk şu şekilde çıkmasını istiyoruz. O yüzden buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört nokta ile beraber sayıyorum. dört tane karaktere, karakterlik yer açmasına ihtiyacımız var. Ve virgülden sonra da bir karakter yazmasını istiyoruz. O yüzden e, kaç karakter açması, açmayı istiyorsak toplamda onu başa yazıyoruz. Noktadan sonra da noktadan sonra gelecek olan karakter sayısını yazıyoruz. Şimdi çalıştırayım. Bakın görmüş olduğunuz üzere yirmi, on dokuz buçuk, on dokuz, on sekiz buçuk, on sekiz, on yedi buçuk bu şekilde e, istenen çıktıyı alarak yazdırmış olduk. Şimdi bugünkü son örneğimize geçelim. Örnek on dört. Void main yaptım. Main fonksiyonumuzu açtık. Yine aynı şekilde yine sıfır beşer azaltarak dediği için float olarak veriyorum değişkenin tipini. Float i diyorum. For i eşitse yirmiye ve i büyük eşitse birden i'yi i eksi eşittir sıfır nokta beş yapıyorum arkadaşlar. Ee, daha önce de söylemiştim. Bu eksi eşittir sıfır nokta beş şu anlama geliyor. I eşittir i eksi sıfır nokta beş anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu da burada açıklama satırı olarak yazmış olayım. Daha sonrasında bu sefer bizden nasıl bir çıktı olması bekleniyor. Öncelikle normal şekilde bir yazayım ve bunu çalıştırayım. Önce, önce bir görelim. Çalıştırdığımda e, ve alt alta demiş bize. Ters slash ne yaptım? Çalıştırıyorum. Bakın e, varsayılan olarak altı karakter, noktadan sonra altı karakter olarak getirdi bize. Şimdi bizden istenen format neymiş? E, Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı karakter ayırması ve noktadan sonra da üç karakter yazması. altı karakter ayırıyor. Noktadan sonra da üç karakter yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde çalıştırdığım zaman istediğimiz çıktıya ulaşmış oluyoruz. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi istenilen çıktıyı elde etmiş olduk. Yine tekrarlıyorum. Ee, karakterleri toplam olarak noktayla beraber sayıyoruz. Float tipi değişkenlerde. Ee, toplam kaç karakter varsa noktayla beraber, mesela burada altı karakter var. Kaç karakter varsa onu başa yazıyoruz. Ve noktadan sonra da kaç karakter gelmesini istiyorsak noktadan sonra F'nin önüne de o rakamı giriyoruz arkadaşlar ve istenilen çıktıya görmüş olduğunuz gibi ulaşıyoruz. Bugün anlatacağım, yani bu videomda anlatacağım örneklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın.